Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li kavli. El kavlu fîmâ yahrumu bil haydi ve nifas. Onun hakkındaki şöyle hayd ve nifasla haram olan şeyler hakkındadır. Sümme şer'a fi ahkamil haydi fekal ve yahrumu şöyle bil haydi, haydden dolayı hayd sebebiyle velev akalli <clears throat> velev akallehu akalle hayd de olsa, yani bir gün bir gece de olsa yahrumu semaniyetü eşya. El evvel es-salatu farduha ve nefluha ve keza secde tilaveti ve şükri. Keza ma ba'de keza, yani ma kable kezaya şöyle muhaliftir. Ne bakımından? Çünkü bu namaz değildir. Yani namaz hükmündedir yani. Ha. Ve sani es-savm. Tamam. Namaz ve namaz hükmünde olan her şey mesela haramdır. Secde tilavet ve şükür. Evet. Ve sani es-savmu fardu ve neflu. Oruç tutması farz olsun nafile olsun haramdır. Ve yacibu kada'u savmil ferdi. Farz olan orucun kazası vaciptir. Bi hilâfi salati, namaz kazası vacip değildir. Yani kavli Ayşe radıyallahu teala anha kâne yusibuna zâlike il haydu. Ayşe annemiz diyor yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kâne yusibuna zâlike il haydu, hayd bize isabet ediyor, başımıza geliyordu. Fenu'meru bi kadâ'is savmi ve lâ nu'meru bi kadâ'is salati. Ravahu şeyhan. Emir olunuyorduk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından orucu kaza etmekle ama namazı kaza etmekle emir olunmuyorduk. Ravahu şeyhan ve en'akadel icma ala zalike. Evet. Yani icma da bunun üzerine münakid olmuştur. Yani namaz kılmak haramdır. Oruç tutmak o anda haramdır ama sonradan kaza edilir. Ve fihi minel mana, işte burada bir mana var, yani bir söyle illet, bir neden var ki yani enne salate teksuru, işte niye oruç kaza edilir, namaz kaza edilmez? Bu mana budur. Namaz çoktur. Feyeşşuku kadauha. Kazası meşakkatli olur. Bi hilâfi savmi. Ama oruç az çok değildir. O kazası meşakkatli olmaz. Ve hel yahrumu kadauhu ev yukrahu. Namazı kaza etmek haram mıdır veya mekruh mudur? Fihi hilafun zekerehu fil muhimmat fennekale fiha an İbn Salah ve Nevevi an Beydavi ennehu yahrumu.
Yani kada etmek haramdır. Namazı kaza etmek. Li'enne Ayşe radıyallahu anha nehetis sailete an zalike. Soranı nehyetmiştir. Bir de ve li'ennel kadâ'e mahallu fîmâ umira bi fi'lihi. Kadanın mahalli emir olunursa kada vardır. Kada emir olunmazsa kada yoktur. Bu iki sonra delilden dolayı. Ve an İbn Salah ve Ravyani vel Aceli söyle Aceli. Bu üç tane zattan imamdan rivayet edilmiş. Ennehu mekruh. Kada etmek mekruhdur. Söyle bi hilafil mecnun vel mughma aleyh fe yusennu lehumel kadâ. İntihâ. Haidenin söyle haidin namazı kaza etmesi mekruhtur. Ama mecnun mughma aleyhi söyle o mazur iken işte mesela mecnun iken o geçirdiği namazları kaza etmesi sünnettir. Vel evceh ademu tahrimi. Gerçi birinci kavul işte İbn Salah, Nevevi, Beydavi'den nakil etmiş. Demiş haramdır kada etmek ama evceh ahsen olan, daha makbul olan haram değildir. Kada etmek haram değildir. Ve la yu'essiru fi nehyü Ayşe.
Hazreti
Yani onu etkilemez yani ha.
Kadar.
Yani adam yani haram değildir. Yani nehy Ayşe belki nehy tenzihidir. Nehy tahrimi değildir yani ha. Belki mekruh olduğu için nehyetmiştir yani. Yani Hazreti Ayşe'nin nehi bunu değiştirmez yani ha. Haram olmadığını değiştirmez. Yani haram değildir. Yine de Ayşe annemiz nehyetmiştir. Bu mekruhtur. Ve ta'lil mezkur ha orada bir ve li'ennel kadâ'e mahallu fîmâ umira bi fi'lihi o muntakidun bi kadâ'il cunû vel muğma aleyhi. Ha onun da <laughs> halbuki muğma aleyhi mecnun kada etmiyor mu? Ediyor.
Evet.
Onlar me'mur kada mahallu fîmâ umira bi fi'l, onlarda ma umira bi fi'l yoktur. Yani o illet onlar için geçerli değildir. O zaman söyle o illet de muteber bir illet değildir ha. Tamam. Ve ala hada hel tamam. Binaen hada demek ki o kada mekruh haram değildir. Hayızlı bir kadının namazını hayız bittikten sonra kada etmesi haram değil. Mekruhtur. Ve ala hada hel tenakidu salatuha em la. Bu görüşe göre haram değilse şayet kalktı kaza etmeye o kazasın, o namazı munakid yani sahih olur mu olmaz mı? Namaz ona namaz denir mi denilmez mi? Fi nazarun vel evceh adamın. Namaz değildir. Sahih değildir. Niye ennen asa fi salati izâ lem tekun matlubeten asıl adamın inkadi.
Bir namaz matlub değilse olmaz.
Olmaz.
Mesela güneş doğduğu zaman nafile kılmak mekruhtur ya.
Bəli.
O namaz sahih değildir yani. Ha. Öyle bir namaz olmaz. Peki asıl salatta idâ lem tekun matlubete adamul in'ikadi. Namaz olmuyorsa oruç matlub değil. Bak bu illet oruç içinde oldu. Matlub değildir. Hı? Hı. Hmm. Adamul in'ikad. Evet. Ve vücubul kada ala fi savmi o bir emrin cedidin minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O yani normal söyle o hale haydda söyle o memure değil, matlube değildir. O sonradan kada etmesi o eski hale hayddaki söyle nehy yoktur. Şimdi yeni bir emir vardır ha. Bu namaz gibi olmadı yani ha. Ve vücubul kada aleyha fi savmi bi emrin cedid minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem o zaman felem yekun vaciben halel haydi ve nifasi. Ha, o zaman vacip değildi. لأنها ممنوعة منه والمنع والوجوب لا يجتمع. Ya hali haydde nifasta nasıl vacip olacak? Nasıl matlub olacak? Memnu'dur. Men ile vücub ikisi içtima etmez. O zaman ne oldu? Ne söyle? Onun üzerinde o orucu kaza etmesi emri cedidledir. O daha o zamanki nasıl matlub, talep yok yani ha.
Bəli.
De ki o zaman matlubdur. Şimdi de o talep devam ediyor. Yok. O zaman matlub değildir. O zaman memnu'dur. Şimdi yeni bir emri cedid vardır ki mesela yani kaza etmesi için yani hali hayzı bittikten sonra kaza etmesi bu yeni bir emirdir. Evet. Ve salisu üçüncü nasıl haram olan şeyler, yasak olan şeyler haidler mesela cünübe
Bəli. Hayızdan nifasa.
nifasa cünüb de o hükümdedir zaten söylüyor. Ve salis kıraatu şey minel Kur'an bil lafzi ev bil işareti min ahras. Ha. Şey minel Kur'an yani Kur'an'dan az bir şey de olursa bil lafzi telaffuzla bu dili olan ev bil işaret minel ahras o dilsiz olan işaret ederse ona da haramdır kema kâle'ul kâdi fi fetevâhu. Fe inne çünkü onun işareti bir menzileti nutki huna. Bu kıraat konusunda nutk hükmündedir yani ha. Şehadet konusunda da öyle.
Velev ba'de ayet. Ha, kıraat Kur'an haramdır. Velev ba'de ayetin lil ihlali bi tazim. Ha. Ayetin bir yarısı da olsa kısmını niye kıraatü şey minel Kur'an haramdır?
Olsa.
Lil ihlali bi tazim. Çünkü Kur'an'ın tazimini bozmuş oluyor. İhlal etmiş oluyor. Sevan akasede ma'a zalike gayraha em la. Kıraat şey minel Kur'an. O kıraatle beraber gayrisini de kast ederse veya etmesin. Mesela zikri veya mesela başka bir manayı kast etsin veya etmesin. Kıraat, gaye maksud kıraat olduktan sonra isterse onunla başka bir şey kast edilsin, edilmesin. Ha, haramdır. Kast edilmez kıraat gayri emla. Yani mesela bazen kastı zikir oluyor, kastı teberrük oluyor. O. Hadis Tirmizi ve gayri la yakra'ul cunubu ve lil haidu şey'en minel Kur'an. Bak. Ve yakra la yakra'il cunubu vel haidu şey'en minel Kur'an ve yakra ruya bi kesril hemzeti ala nehy. La yakra'il cunub bak. La yakra. Nehy olduğu zaman la yakra meczumdur. Yani cunubu o da lam sakindir. İntikal sakininden dolayı izahır sakin hurrikil kesri. Onu la yakra okumasın. Ruya bi kesri hemze ala nehy. Ve bidamya la yakra'ul cunubu okumaz. Okumaz cunubu el haydu şey min Kur'an. El haberi. Haberdir ama el muradi bihin nehy. Yine murad nehidir. Okumaz yani okumasın ha. Zekeru fil mecmu'i ve da'afehu. Bu hadisi daif etmiş. Lakin lev bu hadisin mutabiatun mukavviyeleri var. Mutabi. Tecburu da'fehu. Zayıflığını cebir eden mutabe yani mukavvileri vardır. Başka rivayetler de vardır. Evet. O dafını cebrediyor. Evet. O gitti. Ve limen o kimse yecuz limen. Caizdir o kimse ki bir hadesun ekberu. Hades ekber var yani isterse cünüblük, haydlik. Yecuzu icra'ul Kur'ani ala kalbihi. Kalbin üzerine icra etmesi caizdir. Ve nazaru fil mushafi caizdir. Ve kıraatu ma nusihat tilavetuhu. Kur'an.
Caizdir. Bele. Bele.
Mesela eşşeyhu ve şeyhatu izâ zenaya fercumuma elbettete ve kıraatu ma nusihat tilavetuhu o direkt okuyabilir. O caizdir tahriku lisani ve hemsuhu. Hems. Kıraatu sirren. Dilini tahrik ediyor hems. Bihaysu işte hems öyle sessiz okuyor ki bihaysu la yusmi'u nefsehu.
Bele.
Kendine işittirmeyecek kadar dilini ne söyle tahrik edebilir. Li'enna çünkü leyset bi kıraati Kur'an. Ha.
Ya o hems kıraat değildir. Dilini oynatıyor ama sesi ona gelmiyor. Yani kendine işitirmiyor. O kıraat onu sayılmaz yani hems. Evet. Ve fakidu tahureyn. Evet. Bir kimse ki mesela cünüptür veya haiddir. Fakid tahureyn suyu kaybetmiş, o toprağı kaybetmiş, ne su bulabiliyor ne toprak bulabiliyor. Namaz vakti ne yapacak? Tabii ya teyemmüm de edemez, abdest de yapamaz. Yakra'ul Fatihate vücuben fakat lissalat. Niye? Li'ennehu muttarun ileyha. Mecburi, zaruridir. Hilafen lirrafi'i fi kavli la yezulehu kıraatuha ke gayriha. Yani kema la yezulehu kıraatu gayri Fatiha. Ama harice salah, namazın dışında fela yezulehu o fakidu tahur en yakra şey'en. Ne Fatiha ne gayri Fatiha ne ayet. Ve la en yemessel mushafe mutlaka. Caiz değil mesela mushaf yapsın mutlaka. Yani söyle ne demek? İlla harice sala ve la dahilaha. Evet. Ne namazın dışında. Lidderaseti ve gayri. Ders için veya gayri için yani dokunamaz. Ne söyle? Ve la en tuta el haidu ev nufesa'u. O caiz değil. Hayızlı kadın, fakir tahureyn, nifaslı kadın su bulamadı, gusül edemedi, toprak bulamadı, teyemmüm edemedi, vat edilmez. İzen kata demuha. Ama fakidul ma'i fil hadar, ya fi seferde, fi hadar, hadarda feyecuz lehu iza teyemmeme en yakra'a velev fi gayri salati. Bak. Fakidul ma'i fil hadar, bu sefer haydaha öyledir. Haderde su bulamazsa teyemmüm eder, Kur'an'ı okur. Cünüp. Haderde o anda su bulamadı, teyemmüm eder. Seferdeki hayda yani. Feyecuz lehu iza teyemmeme en yakra velev fi gayri salati. Bak namazın dışında da Kur'an okuyabilir. Ve hâzâ fi hakkı şahsil müslim. Müslüman bir insan abdesti cünüp olarak Kur'an'ı okuyamaz, hayızlı olarak Kur'an'ı okuyamaz. Emmel kafir, kafir hakkında fela yumna'u minel kıraati. Niye? Li'ennehu la ya'takidu hurmete zâlike kema kâlehu'l Maverdi. İmam Maverdi'ye göre o okursa da okur.
Evet. Ama ta'limu ve taallumuhu, ona öğretmek ve öğrenmesi feyecuzu in ruciye İslamuhu, in ruciye İslamu, İslam'ı umulursa ve illa fela. Yok inatçıysa mesela ona öğretilmez. Tenbihun yahillu limen bihi hadasun ekberu ezkarul Kur'an ve gayru. Bak yahillu helaldir o kimse hades ekber isterse hayızlı olsun isterse cunub nifaslı. Yahillu ezkarul Kur'ani ve gayruha. Ezkar ve gayru kemevaizihi ve ahbarihi ve ahkamihi ama la bi kasti Kur'an. La bi kasti Kur'an ke kavli inde rukub Subhanellezi sakhkhara lana hâzâ ve mâ kunna lehu mukrinin ey mutiqin. Bak. Ve indel musibe inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Değil mi? Yahillu ezkarul Kur'an ve gayruha bir de ve ma cera bihi lisanuhu bila kastin. Ma cera bihi lisan yani sabkul lisan olmuş yani kastı olmadan dili üzerine ayet cari oldu. Fe in kasadel Kur'ane vahdehu ev ma'a zikri harume ve in atlaka fela kema nebbe aleyhi nevevi fi dekaihi. Kastı Kur'an tek yaparsa veya hem kastı Kur'an hem zikir harume ve in atlaka fela. Atlaka yani la bi kasti Kur'an. Yani burada aslında dörttür. Ne söyle? Yani kastı Kur'an tek olursa haramdır. Kastı Kur'an ma'a zikir olursa mesela o da haramdır. Mutlak olursa halaldır. Kastı zikir olursa halaldır. Dört suret. Kastı Kur'an tek olursa haramdır. Kastı Kur'an ma'a zikir o da haramdır. Mutlak olursa haram değildir. Kastı zikir fakat olursa yine haram değildir. Tamam. Ve in atlaka fela kema nebbe aleyhi nevevi fi dakaiqi. Niye? Liademil ihlali bi hürmetihi. Kur'an hürmetini ihlal etmiş olmuyor. لأنه لا يكون قرآنا إلا بالقصد. قاله النووي وغيره. Ve zahiruhu enne zalike carin. Bu zahire göre bu Nevevi'nin zikrettiği mutlak da haram yok ya. Bu cari oluyor fîmâ yucedu nazmu fi gayril Kur'an mesela.
Nazmi onun düzeni gayr kel ayeteyn mutekaddimeteyn vel besmele vel hamdele. Yani bu mutlaklık cari oluyor fîmâ yücedu nazmu fi gayri Kur'an ve fîmâ la yücedu nazmu illa fî. Ke suretil İhlas ve ayetil Kursi. Bu mutlaktır yani. Madem dedi mutlak olursa, yani bila kasti Kur'an olursa haram değildir. İstersen nazmı gayri Kur'an'da olsun. Mimma yücedu nazmu fi gayri Kur'an kel ayetin mutekaddimetin vel besmele vel hamdele.
Bele.
Şimdi normal insan konuştuğu zaman da Bismillah demez mi? Hamd demez mi?
Bele.
Normal konuşmalarda ya.
Bele.
O ve fîmâ o şekil la yücedu nazmu illa fil Kur'an ke suretil İhlas ve ayetil Kursi. Fark etmez yani bu ikisi de mutlak olduğu zaman ne söyle zarar yoktur yani haram değildir. Zahir-i kavl-i Nevevi buna bakıyor. Cari fîmâ yücedu nazmu fi gayri Kur'an ve fîmâ la yücedu nazmu illa fi. Ke suretil İhlas ve huve kezalik. Doğrudur. Yani aynen öyledir yani. Fark etmez yani ha. Ma yücedu nazmu fi gayri Kur'an olsun, ma la yücedu nazmu illa fi olsun. Ha, mutlak okunduğu zaman veya bir kasti zikir okunduğu zaman haram değildir. O öyledir de. Ve in kâle Zerkeşi la şekke fi tahrimi ma la yücedu nazmu fi gayri Kur'an ve tabi'ahu ala zalike ba'dul müteahhirin. Zerkeşi öyle demişse de demiş ma la yücedu nazmu fi gayri Kur'an mesela ayet-i kürsi gibi, İhlas gibi sadece nazmı la yücedu nazmu fi gayri Kur'an o kastı itlakla caiz değildir. Ayet-i kürsi gibi, İhlas gibi la yücedu nazmu fi gayri Kur'an la şekke fi tahrim. O haram olmasında hiç şüphe yoktur. Ve tabi'u ala zalike ba'dul müteahhirin. Gerçi öyle demişse de yani bu zayıftır yani bu zayıftır hani. Evet. Niye sonra öyledir? Yani Zerkeş'in dediği gibi değildir. Yani mutlaktır. Kema ve kezalik ha.
Bele.
Aynı öyledir. Ve kezalike kema şemile zalike kavlur ravda. Ne demiş? Ama iza kara'a şey'en minhu la ala kasr Kur'an feyecuz.
Bele.
Hiç fark etmemiş yani İmam Nevevi kavlur ravda demiş. İza kara'a şey'en minhu Kur'an'dan bir şey okursa la ala kasr Kur'an feyecuz. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.